Selçuk, Necati ve Burak on bir ile Sarı Kırmızılar sahada yer aldı. Necati'nin pasında Burak Yılmaz beşinci dakikada topu ağlara gönderen isim ve Galatasaray yeni transferinin golüyle bir sıfır öne geçiyor Torku Konya, Torku Konya Şekerspor karşısında. Tekrar izliyoruz Burak Yılmaz'ın golünü. Galatasaray atakları devam ediyor. Ceza sahası içinde tehlike. Sert bir vuruş defanstan döndü. Bu pozisyonda Torku Konyaspor uzaklaştırmayı başardı. Selçuk İnan topun gerisinde ve bir Selçuk İnan klasiği on sekizinci dakikada Selçuk topu ağlara gönderen isim ve Galatasaray bu golle iki sıfır öne geçiyor Torku Konyaspor karşısında. Selçuk frikik gollerine kaldığı yerden devam ediyor. Ve on sekizinci dakikada Galatasaray iki sıfır öne geçiyor rakibi karşısında. Tekrar izliyoruz Selçuk'un attığı bu mükemmel golü. Bir frikik organizasyonu daha. Selçuk İnan topun gerisinde, vuruşunda kaleci başarılı. Bu pozisyondan yararlanamadı Galatasaray Selçuk İnan'la. Ve ilk yarıda son düdük geliyor. iki sıfır Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona eriyor. İlk yarı, ikinci yarıda bambaşka bir Galatasaray var sahada. Ve elli sekizinci dakikada Umut Bulut topu ağlara gönderen isim farkı üçe taşıyor. Umut'un golüyle Galatasaray üç sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Torku Konyaspor karşısında. Sağ kanada açılan top içeriye çevriliyor. Umut Bulut çok rahat bir gol atıyor ve farkı dörde taşıyor. Attığı bu golle kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü böyle kaydediyor. İkinci yarıda Galatasaray Ufuk Sabri, Gökhan Zan, Ujfalusi, Hakan Balta, Emre Çolak, Yekta Kurtuluş, Engin Baytar, Albert Vieira, Umut Bulut ve Sercan on bir ile sahada farklı bir on bir sürüyor Fatih Terim. Torku Konyaspor'un golü Ali ile geliyor yetmiş yedinci dakikada ve fark üçe iniyor. Galatasaray atakları devam ediyor. Bu pozisyonda topu ağlara gönderen isim Sercan Yıldırım seksen altıncı dakikada skoru beş bire taşıyor Sercan Yıldırım.
Tekrar izliyoruz Sercan Yıldırım'ın golünü kaleciyle karşı karşıya ve attığı golle skoru beş bire taşıyor. Torku Konyaspor defansında büyük hata. Pozisyonu dikkatle izliyoruz. Çevrilen top Umut Bulut kendisinin üçüncü, takımının altıncı golünü kaydediyor seksen dokuzuncu dakikada ve hat-trick yapıyor mücadelede. Galatasaray altı birlik üstünlüğü yakalıyor. Torku Konyaspor karşısında tekrar izliyoruz Umut Bulut'un akıl dolu üçüncü golünü. Ve karşılaşmada son düdük geliyor. Mücadelenin hakemi doksan dakikanın sona erdiğini belirtiyor ve Galatasaray altı birlik skorla sahadan galip ayrılan taraf oluyor.